Merhaba arkadaşlar. Yeni seri Zebra ZT411 dokunmatik ekranlı yazıcıya etiket ve ribon takmayı göstereceğim. Rulomuzu arka tarafa alıp bu şekilde sabitliyoruz. Alt taraftan sensörden geçiriyoruz. Tamamen sola dayadığımıza emin oluyoruz. Bu parçayı etiketimize hafif temas ettiriyoruz. Ribonumuzu bu şekilde takıyoruz. Bu Zebra orijinal ribonu. Zebra ribonları genelde outside'dır ya dışa sarımdır. Arka hazneye ribonumuzu koyduk. Bu şekilde üstten herhangi bir etiket ya da yapıştırıcı malzeme kullanmadan kendi gerginliğiyle ribonumuzu toparlıyoruz. Kırışıklığı aldıktan sonra kafa mandalını kapatarak pause tuşuna basıyoruz. Kalibrasyon yapıyor. Yazıcımız kullanıma hazır.